Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. Kolay gelsin abi. yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarındaki çekimlerimize devam ediyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bölgemizde dana kesim fiyatları üç yüz otuz lira, düve kesim fiyatları üç yüz on lira, inek kesim fiyatları da iki yüz doksan lira olarak devam etmekte. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Ne istiyoruz bunlara abi?
Bunlara yüz diyorum, pazarlık payımız da var.
yüz diyoruz, pazarlık payımız var. Altışar yedişer aylık herhalde bunlar.
TikTok'a mı atıyorsun abi?
YouTube'a. YouTube'a kardeşim. Hayırlı işler olsun abi. yüz diyoruz, pazarlığımız var dedi. Çekelim pazarlığı.
Kaça vereceğim? İşte fiyat vermiyorsun ki sen kardeşim ya. Yüze bıraktım. Sen bilin. doksan sekiz olur.
Kaç?
Olmaz abi, olmaz.
Kaç olur?
doksan sekiz lira. Yüzden aşağı vermeyeceğim. Oraya, ora olur olur dedim ya. Sen bilin.
Hayırlı işler abi. Evet kebapçı abi. Alacak mıyız? Hayırlısı olsun. Kolay gelsin abi. İşiniz rast gelsin.
Geliyor, şunu çek.
Çekelim abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Bu, bu kumbarayı bu kaynattı. Üç tane aldı sattı bu. Tam üç tane.
Üç tane aldı sattı maşallah. Üç tane aldı, aldın sattıysan pazarda durumlar nasıl?
Pazarda durumlar vallahi iyi mal iyi para, kötü mal kötü para.
Ufak mal iyi para.
Ha.
Evet.
Her zaman kaybetmiyor kardeşim.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Kardeşim ne istiyoruz buna?
elli beş istiyorum abi.
elli beş sağ olasın. elli beş diyoruz. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Nereye atıyorsun abi?
YouTube'a. YouTube'a Çorum Hayvan Pazarı Murat Gürgil. Bunlar kimin acaba ya?
Hala bu hafta
Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Var mı hayvanımız?
Bura böylece. Gel bakalım duruyor öyle.
Fiyatlarını alacağımız hayvanımız var mı?
Kardeşimden alır, onlardan al.
Kolay gelsin.
Kesin dişi yok ama.
Ya ne yapacağım ben?
Satıcı adam değil.
yirmi yedi buçuk lira karış vermedim, o çok demiyor ki.
Kaç istiyor mu?
yirmi yedi buçuk abi.
yirmi yedi buçuk. Başka var mı hayvanımız? Bunlar kimin acaba?
Daha hep duruyor, satamıyor. Kan ağlıyor, kan, kan.
Tamam çekeyim işte belki.
Kan ağlıyor, çekme boş ver, çekip de kime ne faydası olacak?
İyi sen bilirsin. Sen bilirsin abi.
Kime ne faydası olacak?
Sen bilirsin. Kardeşim düvelere ne istiyoruz?
altmışar diyor hacı.
altmışar diyoruz. Birer buçuk yaşına yakın mı bunlar?
Bunlar birer buçuk hemen hemen yakın.
Hemen hemen yakın. altmışar bin lira istiyoruz. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın.
Haklıyla uğraşamazsın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Kimin acaba bunlar?
Bunlar bizim değil abi.
Var mı sizin olan?
Ha şu var abi, büyük inek var.
Büyük inek var. Buzağı da var.
Ya abi işimiz var.
Evet, görmüş olduğunuz dişi buzağı. Ve bu inek, bakalım fiyatına ne diyecekler. İneğimiz de maşallah. Abiler ne istiyoruz bu ineğe?
iki yüz yirmi. yüz doksan abi.
Evet, yüz doksan bin lira istiyoruz dediler. Dişi buzağılı. Güzel bir inek. Süt durumu ne kadar?
yirmi beş.
Tele, telefon numarası alabilir miyim?
Söyle dayı. beş yüz kırk iki altı yüz bir kırk yedi kırk beş.
beş yüz kırk iki altı yüz bir kırk yedi kırk beş. Özellikle yirmi beş kilo ve üzeri süt verecek simental inek soran, büyük inek soran takipçilerim var. O yüzden numarayı aldım. yüz doksan bin lira diyoruz dedik.
Aynen abi. Abi abi.
yirmi beş kilo. Evet, çantasına falan baktım zaten.
He bak abi. Çantasını da çek abi. Bak.
Ver yirmi beş kilo sütü ver. İnek zaten kendi de
Tonluk inek abi.
sekiz yüz sekiz yüz elli kilo gelir.
Var abi.
yüz doksan bin lira istiyoruz. Telefon numarasını paylaştık. Başka hayvanımız var mı abi?
Vallahi şu düve var abi.
Düveye ne istiyoruz?
yüz yirmi beş diyor abi.
Boş mu gebe mi?
Gebe altı buçuk aylık abi.
altı buçuk aylık gebe bir adet simental düvemiz var. Buna da yüz yirmi beş diyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazarlığınız var mı abilerim?
He?
Pazarlık var mı?
Pazarlık yok vallahi.
Pazarlık yok.
İstemedi daha bakalım. İste bakalım araba.
Vallahi birine vermiş kim olduk bunu ya.
He?
Birine vermiş kim olduk da. Çocuk gelsin verdi mi vermedi mi bilmiyorum vallahi. otuz beş mi diyordu ne diyordu bir çocuk pazarlık oldu. otuz beş veriyordu.
İşin bizası.
Buzağı şu buzağı mı?
He. Koyun bak bilmiyorum vallahi ben o kadar
Uzağa biraz daha akma böyle. Oraya diyorum diyorum.
otuz beşe vermedi herhalde abi.
Hayır oraya diyorum. Biz buraya gelince de- haklı mıyım emmi?
Abi sorayım ayıp olmazsa.
otuz beşe buna verek ağzını.
Dur abi pazarlık oldu mu olmadı mı?
Yanlış konuşma. He bir şey olmaz.
Gel de ben yaparım. Böyle şey yok.
O iş bitti daha Recep. Ha. Al ver paranı.
At hesap at da sana atsın para.
Gel çekiyor mu? Gel sana
Gel hadi şimdi el
Pazarlık bitti.
dur.
Çek çek hayırlı olsun lan.
yapalım.
Şey dedin ha.
Selam aleyküm arkadaşlar. Ee, Maraş Elbistan'dan nereye de Amasya bir yere geldik.
Maraşlı bu Maraşlı. Maraşlı.
İnek getirdik.
Recep'ten aldım.
Ee, buradan da yere bir Çorum'a gelen kardeşimize Amasyalı bu zaten dün Amasyalı kardeşlerime mal sattık.
Amasyalı. Evet Amasyalı.
Gene de buluyorlar.
Bugün de yine de Amasyalı.
Demek ki Amasyalar bizi seviyor. Biz Amasyalıları seviyoruz. Bu kardeşimizden aldık. Çek. Bu kardeşimize verdik.
Hayırlı işler.
Her kişi bakar cesaret de onu alır. Seven adam da cesaretiyle alır. Tut. Güzel mal da güzel insana yakışır.
Hayır gör.
Çek şu malı kardeşim.
Hayırlı olsun. yüz otuz beşe alındı. Alan satan hayrını görsün.
Hadi bakalım seni milyonlara izle.
Teşekkür ederiz.
Bulamadığını bulun hadi.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
İşte bu el el el.
Elim iyidir kardeş. Çek şu malı.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bu buzağıyla beraber bu yine yüz otuz beşe.
Tut bakalım.
Zaten öyle mala deliyim abi.
Süt durumu ne durumda bunun?
Deli deli. Sütüne satan yalan konuşur. Süt kısmettir.
Verirsen alır ben.
Süt müt boştur. Şuradan verirsin aşağıdan alırsın.
Evet.
Sütüne satan yalan konuşur.
Eyvallah.
Düzgün ticaret her zaman iyidir.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler olsun. Maşallah. Alan satan hayrını görsün. yüz otuz beş bin liraya alındı. yüz otuz beşe.
Gel ben de şunları aldım gel al. Şunları yüz ona aldım iki çiftini.
İkisini elli beşere.
He. Evet. Şunu ufak ol kapak ol, şey kurban oluyor hepsi.
Yaş durumları birer buçuk yaşında mı? Kurban oluyor.
Bak kubelerinden.
Bunlara
Şunu kırk üç kırk üç buçuğa aldık.
geliyorum.
Şu ikiyi de yüz on beş aldık.
İkiyi de yüz on beş aldık. Hayırlı olsun abi. Teşekkür ederim. Eyvallah. İşiniz rast gelsin. Evet geldim. Var mı bir pazarlık daha?
Bir daha baksın Ahmet dedi de.
Sattık zaten oğlum, senden aldık ama.
Evet, yüz otuz beş bin liraya alındı bu inek buzağı.
Sabah da ben gideceğim atsın para.
Amca merhaba.
Merhaba kardeşim, var mı hayvanımız?
Yeni, yeni ineklerini çekmedin herhalde. Hepsi satıldı, geç geldin amca.
Nasıl?
sekiz inek sattım baba.
sekiz inek hangilerini sattık?
sekiz inek. Hep gönderdim.
Ba- başladı başladı.
Simentel. Hepsi simentel. C Z plaka. Avrupa, İtalya inek satıyor.
Nasıl sattık? Kaçara sattık?
Abi yüz kırk sekize sattım.
Buzağı?
Ee, iki yüz beş bin liraya sattım.
Buzağı var mıydı?
Bızası vardı. yüz doksan bin liraya sattım.
İşler nasıl pazarda?
Efendim?
Pazarda işler nasıl?
Ya pazar durgun ama kalite oldu mu satılıyor. Kalite durmuyor abi ya.
Kalite durmaz tabii ki.
Kalite durmaz abi. Her zaman kaliteye çalışacağım.
Evet.
Ben numaramı vereyim.
Evet.
İnek isteyen beni arasın abi.
Söyle kardeşim.
sıfır beş yüz kırk altı sekiz yüz yirmi dokuz otuz dokuz sıfır altı abi.
Evet. Eyvallah kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
Yerimiz Kırıkkale abi.
İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
Allah razı olsun abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Şurada bir dana var bakalım.
Recep ben seni görüyorum hep duranı.
Murat Gürgil.
Murat.
Gürgil.
Sor bana, tanıyorlar mı İbrahim Karaca'yı?
Çorum Hayvan Pazarı.
Bugün paylaşılır mı?
Bugün paylaşılmaz. Üç gün sonra paylaşırım ben.
Ben YouTube'a bakıyorum.
Tamam. Murat Gürgil, Çorum Hayvan Pazarı.
Tamam abi.
Üç gün dört gün sonra paylaşırım.
Tamam Murat abi inşallah.
Eyvallah.
Ben
Sen de bir hesabı çıkart bakalım.
Ya ben de değil değil. Birader atıyorsan.
Ben onu otuz beş.
Aldım aldım çektim yüz otuz beşe.
Sen şunu söyle. İbrahim Karaca. Fenomen İbrahim Karaca.
Evet, fenomen İbrahim Karaca, kolay gelsin.
Gel buraya. Ha. Şey şenlendirdik pazarını.
Ha? Maşallah, kolay gelsin, hayırlı işler.
Abi iyi burada kim alır?
İyi sen alırsın.
Abi
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Ben de ben alırım Recep. Hayır kusura bakma.
Bu tosun kimin acaba?
Tamam bunu.
Tosun kimin arkadaşlar? Tosunun sahibi, tosunun sahibi yok. Evet, güzel bir tosun var ama sahibini bulamadık. Maşallah diyoruz. Selamünaleyküm, inek kimin?
Aa bunun abi. Benim abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin arkadaşlar.
yirmi beş kilo süt verimi var abi.
yirmi beş kilo süt verimi var. Dişi
İneğin fiyatı da yüz yirmi lira abi. Dişi bızağısı var.
dişi buzağılı, yirmi beş kilo sütü var.
Her şeyi muhayyer abi. Evet.
yüz yirmi beş bin lira fiyatı var.
Muhayyer abi. Sütü de muhayyer, sümüğü de. Alan adam para.
Tüccarın alacak.
Çorum pazarı en ucuz pazar.
Evet.
Abi bakalım ben bir hafta alacak adam gelsin. Para vermeden alsın götürsün. Bir hafta sağsın sıksın. yirmi beş kilo süt ayar alamazsa geri benim malımı geri getirsin.
Şöyle adama can kurban.
yüz yirmi bin lira abi inek.
Bir tele bir telefon numarası paylaşalım abi.
Buzağısıyla. sıfır beş yüz kırk dört üç yüz kırk beş altmış bir sıfır üç.
beş yüz kırk dört üç yüz kırk beş altmış bir sıfır üç.
Alaca abi.
Alaca yirmi beş kilo sütü var, dişi buzağısı var. yüz yirmi bin lirada fiyatı var.
Evet abi.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Başka var mı?
Sağ ol abi. Size de hayırlı işler. Sağ olun.
Eyvallah, işiniz rast gelsin abi. Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Var mı hayvanımız? Hayırlı işler. Var mı hayvanımız?
Var kardeş ha, bunlar var.
Çekelim mi? Fiyatlarını alalım abi. Boş mu bu? Gebe mi?
Boş, boş, boş.
Ne istiyoruz?
doksan beş.
doksan beş istiyoruz.
Evet.
Diğerleri
Aynı ya, bu da aynı işte. Hepsine doksan beşe diyoruz ya.
doksan beşer diyoruz. Hepsi boş.
İkisi çekili.
Hangi çekili yakın gebe olmadıktan sonra çekilisi zaten boş sayılır.
Ha şu şekilde.
doksan beşer bin lira istiyoruz. Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Durgun pazar durgun.
Pazar durgun değil mi? Pazar bugün gerçekten durgun. Hayırlısı olsun. Hayırlı işleriniz olsun. İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun.
Eyvallah abi. Cümlemizden Allah razı olsun. Evet değerli takipçilerimiz. Selamünaleyküm. Kimin acaba bunlar? Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Var mı hayvanımız arkadaşlar?
Arkadaşın düvesi var abi.
Bu düve. Ne istiyoruz bu düve?
Düve doksan diyor.
Boş mu? Evet, doksan bin lira istiyorlar. Düve boş düve. doksan bin istiyoruz. Dana?
Tanıya da elli beş diyor abi.
Danaya da elli beş diyoruz. İşler nasıl pazarda?
Sakin abi ya.
Sakin değil mi?
Bilmiyorum abi.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Danalar kimin acaba?
Bizim aldık abi.
Kaçar aldık? Hayırlı olsun.
Sağ ol abi. elli beşer aldık.
elli beşer aldık. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Var mı hayvanlarımız? Hayırlı işler, kolay gelsin. İnekçi abi kolay gelsin. Çekelim mi inekleri? İnekleri çekelim mi?
Çek.
Fiyatlarını da alalım. Erkek buzağılı bu inek.
Ha.
Ne istiyoruz?
yüz kırk.
yüz kırk.
Çekiyor, çekiyor, atmıyor ki bizi şeye.
Hayır, çektiğim her bölüm atıyorum. Bugün çektiğim dört bölüm oluyor mesela. dört bölümü birer gün arayla atıyorum. Perşembeye kadar bitiriyorum. yüz kırk istiyoruz buna. Erkek buzağılı. Süt durumu ne durumda abi?
yirmi beş.
yirmi beş. Bu ineğe ne istiyoruz?
O da yüz kırk.
Buzağısı.
O da dişi, dişi.
Buna da yüz kırk istiyoruz. Başka var mı?
Ha, o yanına.
Ona ne istiyoruz?
O da yüz otuz.
yüz otuz boş herhalde o.
Dolu.
Dolu mu? Evet, yüz otuz bin lira istiyoruz buna da. Kaç aylık gebe bu abi?
sekiz ayı bitti.
sekiz ayı bitti. yüz otuz bin lira istiyoruz. Siyah beyaz olan?
Onun da danası var ya.
Siyah beyazın danası orada. Ona ne istiyoruz?
yüz altmış.
yüz altmış. Bunun süt durumu ne durumda?
kırk kilo.
kırk kilo sütü var diyoruz. yüz altmış bin lira istiyorlar. Değil. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
sıfır beş yüz kırk beş dört yüz dört seksen iki seksen altı.
beş yüz kırk beş dört yüz dört seksen iki seksen altı. yirmi beş kilodan kırk kiloya kadar süt veren ineklerimiz var. Sürekli kaliteli inekler bulunuyor diyoruz.
Evet.
Hayırlı işler olsun abi, kolay gelsin.
Kalite benden sorumlu.
Evet, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın.
Bende var.
Bu da mı var?
Ha tabi.
Maşallah diyoruz. Bunun buzağısı erkek mi dişi mi? Erkek buzağılı.
Erkek, erkek.
Süt durumu?
otuz kilo.
otuz kilo sütü var. Buna ne istiyoruz abi?
Ona yüz seksen diyor.
yüz seksen diyoruz. Telefon numarasını paylaştık abimizin. Evet, kaliteli, çok kaliteli inekler var. yüz seksen diyoruz dedik. Teşekkür ederim.
O da var.
Buna ne istiyoruz?
yüz altmış.
yüz altmış. Bunun günü bitti. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Kardeşim aldık mı bunu? Ne istiyoruz? seksen beş. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Eyvallah. Danalar kimin arkadaşlar? Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazar olsun. Fiyatlarını alabilir miyiz danalarımızın?
doksanlar bin lira istiyoruz.
Sattık. Amasyalı daima verdik bu danaları.
Satıldı maşallah. Hayırlı olsun abi. Kolay gelsin. Cümlemizden Allah razı olsun. Kaç tane sattık?
on tane dayı.
on tane doksanlar bin liraya.
Evet.
Yaş durumları nasıl bunların?
Birer yaşında filan abi.
Ortalama birer yaşında diyoruz. on tane dana Amasyalı abimize satılmış. doksanlar bin liraya satılmış. Alan satan hayrını görsün. Eyvallah. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Dayıcım sağ ol.
Eyvallah. Pazarlık mı var? Selamünaleyküm.
Abi var, takas edelim dedik. İnekle danayı takas edelim dedik Murat abi.
Önemli olan ticaret olsun.
Aynen.
Evet. İneğin şeyine boş mu dolu mu?
İnek danalı, dişi danası var.
Dişi danası var.
Red Holstein. Red Simental mi?
Evet. Şöyle görmüş olduğumuz dişi danalı. Süt durumu
otuz beş litre.
otuz beş litre. Ne istiyoruz?
İneğe yüz kırk beş lira istiyor abi.
Danaya takas olduğu zaman.
seksen beş lira istiyor. Sabahtan beri biliyorsun abi.
Evet. Pazarlığınızı da çekelim inşallah.
İste iste.
Birader tamam, danana seksen veriyorlarmış, seksen lira. İnek de sana yüz kırk lira.
Olmadı.
altmış lira üstü ha.
Olmadı.
Sen söyle kardeşim, olmadı deme, olmadı deyip bırakıp gitme.
İşte kırk lira. Vallahi kırk lira.
elli ile de olmuyor. Allah bereket versin.
Ben elli ver diyecektim.
elli ile de olmuyor dayı.
Gel olsun İsmail abi lan. Vallahi olsun.
elli beş yapar mı İsmail?
Ben elli ile...
Çok olmuyor, çok olmuyor. Uymaz, uymaz.
Olmadı.
Uymaz abi, uymaz.
Hayırlısı olsun.
Bir daha satılacak sonuçta ya.
Aynen öyle.
Yani uyması gerekiyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hayırlı işler.
İş, işiniz rast gelsin. Eyvallah.
Pazarlık mı var? Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Muhabbet var. O zaman o zaman fiyat alalım.
Başka bir şey bulamam.
Ne istiyoruz?
yetmiş lira emmi.
yetmiş lira boş.
E boş emmi.
Evet, görmüş olduğumuz ineğimiz yetmiş lira diyorlar. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun.
Buzaya ne istiyoruz? otuz. Evet, bir adet dişi buzağı otuz bin lira istiyorlar. Tabii ki pazarlıkta yine var. Bu inekler kimin acaba ya?
Ya arkadaşım daha gelir birazdan.
Eyvallah. Evet, pazarlık mı var abiler?
Çok diyor, çok.
Kaç istiyor?
yüz otuz beş lira para istiyor.
Boş mu?
Abi boş sayılır, ufacık bir buzağı var yanında.
He.
İnek hoş değil, inek simental mevki.
Evet.
Vallahi ineği almıyorum bak. Şerefime ineği almıyorum. Bırak ya hırsalama ya. Ben ineği aldığımdan değil vallahi.
Kaç oldu? yüz otuz beş. yüz otuz beş mi oldu? yüz yirmi beş oldu. Hayırlı işler olsun. Alan satan hayrını görsün.
Ha kalsın kalsın. Daha da kalsın da.
Evet, görmüş olduğumuz inek. Bir adet buzağısı var dediler. Buzağı küçük dediler. yüz yirmi beş bin lira dediler. Buzağısı hani?
Nerede diyeyim bakmış.
Evet, bu aradaki erkek buzağıyla beraber yine yüz yirmi beş bin liraya aldılar bu ineği. Hayırlı olsun kardeşim, kolay gelsin. Eyvallah, cümlemizden Allah razı olsun. Camışlar kimin acaba?
Kaç oldu?
Camışlar sizin mi?
yirmi beşe. İyi. Alan satan kardeş. Sana diyor, camışlar
Camışlar kimin acaba?
Benim dayı.
Hayırlı işler olsun. Ne istiyoruz camışlar abi?
Dayıcığım bunları yüz on bin liraya sattık üçünü. Şöyle Kerim
Üçünü yüz on bin liraya. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Ama yok baba yok adam. Tut Mustafa abi Selahattin abi hadi. Allah için. Ya ben tutacak bir şey tutmuyorum. O kağıt üstü vereyim hayır. Ne la aman ne?
Neye pazarlık yapılıyor acaba ya?
Şey yapılmıyor abi.
Sudan ucuz. altmış beş liraya veriyorum abi. altmış beş liraya. on yedi kilo da sütü var.
Şu ineğe.
Evet.
Satış yaptık mı?
Yapmadık abi.
altmış beşe vereceğiz diyoruz.
altmış beşe verin.
on yedi kilo da sütü var.
Aynen. Hadi şunu çek de bir baksana hadi. He? Çekin ya.
Çek şöyle bir dolandır da bakalım kardeşim. Yandakiler de sizin.
O da bizim abi.
Onların fiyatları nasıl abi?
Buna da doksan beş lira diyor abi.
Ona da doksan beş lira diyoruz.
Düveleri de aldık abi.
Düveleri kaçar aldık abi?
Düveleri altmış beş elli liraya aldık abi.
altmış beşer liraya. Maşallah inek ev için göğüslerinde falan herhangi bir sıkıntı yok.
Üç meme abi.
üç meme.
Üç meme. Memesini
Ama on yedi kilo sütü var. Önemli olan o.
Ne edelim Selahattin abi, öyle edelim mi?
Cemi yerdim abiler. seksen alın ben Allah bir seksen alın. Aldım güzel. Valla bizim yok.
Cemi yerdim abilerim.
Dayım ben sabahtan görevimi yaptım.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Evet, Çorum hayvan pazarındayız. Fiyatlar durgun göründüğü kadarıyla. Camışlar kimin arkadaşlar?
Parası haftaya para
Kolay gelsin, hayırlı işler. Bekirim, pazarlığınız yoksa fiyatlar alalım.
Ha? Vallahi pazarlık yok Murat abi.
Alalım. Camışlar senin mi?
Yo. Aa şu düve benim. Şu baştaki düve var ya.
Evet, baştaki.
Simentel düve.
Ne istiyoruz abi bana?
Aldık abi onu.
Kaç aldık? Hayırlı olsun.
elli yediye.
elli yediye aldık.
Ee, bunları da şunu elli üç buçuğa aldık.
Devamı? elli üç buçuğa aldık bunu.
Şunları da yüz beşe.
İkisini yüz beşe.
Bunlar yüz beş idi değil mi? Şu ikisi. yüz beş. Burada ne var abi?
Danaya ne istiyoruz?
seksen beş diyorum abi.
seksen beş diyoruz. Kurban oluyor.
Ee, olur he.
Devamı?
Şu düve var Murat abi.
Düveye ne istiyoruz abi?
Buna da altmış üç diyor.
altmış üç istiyoruz düveye.
He.
Yandakiler dana.
Şunu yeni aldık. Küçük siyahı.
Evet. Kaç aldık?
kırk sekize.
kırk sekize. Yandaki?
O yanındaki kurban oluyor. Ona da altmış diyorum abi. O da oluyor, sarı da oluyor.
altmış. Sarı da oluyor. Sarıya ne diyoruz?
altmış beş diyorum ona abi.
altmış beş. Küçüklere?
Bunlara da elli beş diyorum ikisine.
İkisine elli beş diyoruz. İnek.
Buna da kırk beş diyor abi.
İneğe de kırk beş diyoruz. Camışlar senin değil dedik.
Yok Murat abi.
Nasıl işler nasıl?
İşler iyi değil.
Hayırlısı olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin kardeşim. Eyvallah, görüşürüz, sağ olasın. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.